Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şans sandığının korsan bandanası sarı ve yeni yıl etkinlikleri nedir bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle yeni etkinliğimize bir geçelim. Yeni Yıl Kar Festivali Yenilgi. Burada bu etkinlik birinci ayın birinde geldi. Birinci ayın on dördünde bu etkinlik sona erecek. üç düşman öldür. iki tane kalp tavuk veriyor. Tanesi yirmi popülerlik ediyor sana kırk popülerlik. altı düşman öldür. Öldürürsen biraz malzeme sandık kuponu veriyor. on iki düşman öldürürsen de premium sandık kuponu otuz U C'lik veriyor. Premium sandıklar için altmış U C ve üzeri harcama yaparken otuz U C indirim kullan diyor. yirmi dört düşman öldürürseniz üç adet klasik sandık kuponu veriyor. Sonrasında otuz altı düşman öldürürseniz de matruşka sırt çantası veriyor. Sırt çantası bu şekilde. Seviye üç, seviye iki ve seviye bir. E, klasik moddaki belirli görevleri tamamla ve ödül kazan diyor. Klasik mod nedir diye soranlar olacaktır. Oyuna yeni başlayan kardeşlerimiz için söylemek istiyorum. Sol kısımda bakın klasik altı yazıyor. Yani bu altı harita için geçerli. Livik, Erangel, Sanhok, Miramar, Vikendi ve Karakin haritalarında geçerli bu kill alma görevleri. Şimdi etkinlik kısmına tekrardan bir geçiş yapalım. Sonra başka etkinlikler de geldi. İşte Yeni Yıl Kar Festivali takımı. Birinci ayın birinde geldi. Birinci ayın on birinde bu etkinlik sona erecek. Ee, etkinlik süresince her gün arkadaşlarına klasik maçlarda belirli sıralarda bitirerek ödül kazan diyor. Arkadaşlarına takım halindeyken bir defa ilk on içinde bitirirsen sana bir adet klasik sandık kupon parçacığı veriyor. İki defa ilk on içinde bitirirsen kış dansı veriyor. Bu da iki yüz popülerlik. Üç defa ilk on içinde bitirirsen de sana özel yeni yıl paketi veriyor. Yeni Yıl Kar Festivali giriş kısmından da ödüllerinizi almayı unutmayın. E, altı günün sonunda giriş yaptığınızda malzeme sandığı kuponu veriyor. yedinci günde ise kalıcı bir avatar çerçevesi veriyor. Ve benim gibi eğer A G C'yseniz ilk gün giriş yaparak da elli A G'nizi alabilirsiniz. E, zaten bunlar eski etkinlikler bildiğiniz üzere. Yeni Yıl e, Kar Festivali U C tüketimi diyor. altmış U C harcarsanız işte iki adet malzeme sandığı kuponu, yüz yirmi U C harcarsanız iki adet klasik sandık kupon parçacığı. Toplamda iki yüz kırk U C harcarsanız bir adet kırmızı kristal, altı yüz U C harcarsanız iki kristal. Yani U C harcayarak da buradan ödüllerinizi toplayabilirsiniz. Şimdi şans sandığına geçiş yapalım. Korsan bandanası sarıyı ben ilk defa gördüm. Hiç kimsenin üstünde de görmedim. E, marketi gezdim, bulamadım. Eski sezonların videolarını da izledim, bulamadım. Yani ben hatırlamıyorum hangi sezona ait. Ancak e, eski bir ürün olduğu belli. Onun için satın almaya karar verdim. E, siz de benim profilime girerek e, favorilerinizi ekleyebilirsiniz. E, bu arada beğendiğiniz bir eşyanın tekrar şans sandığına gelmesini istiyorsanız şans sandığında gördüğünüzde beş yıldız vermeyi unutmayın. Bu Noh maskesi duygusuz. En az on on beş defa gelmiştir. Satın almıyorum daha da indirimli gelir diye. Ancak e, Noh maskesi satın almadan önce korsan bandanası sarıyı fark ettim ve korsan bandanasını satın almaya karar verdim. Eğer siz de beğendiyseniz benim üzerimden, yani benim profilime girerek benim üstümden favorilerinizi ekleyebilirsiniz. Şimdi satın alıyorum.
Kuşan diyelim. Gördüğünüz üzere böyle bir şey. Favorileri nasıl eklenir derseniz, e, şimdi herhangi bir arkadaşımın üzerinden göstereyim. Profiline geçelim arkadaşımın. Şimdi bakın sağ alt kısımda bir büyüteç var. Bu büyüteci tıklıyorsunuz. Burada beğendiğiniz bir eşyayı favorilerinize ekliyorsunuz. Bakın şu an ben öylesine ekledim o ürünü. Peki favorileriniz nerede bulunur derseniz shop kısmına geçiyorsunuz. En altta favoriler var. Favorilerdeki eşyalar bu şekilde gözüküyor. Ben şu an öylesine videoya özel eklemiştim bazı eşyaları. Korsan bandanası da benim üstümde. Favorime eklemek isterseniz, yani favorilerinizi eklemek isterseniz de benim profilime girerek ekleyebilirsiniz. Etkinlik bu şekilde. Burası bir tanıtım kanalı, bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Bu arada bandana araç desenimle uyumlu oldu.